Parklarda yazlık çiçek uygulamaları tamamladık. Güvenli park uygulaması olarak çocuk parklarında bir gerçekleştiren personelimiz. Yeşil alan tanzimleri olarak
Bugün aslında bir aile toplantısı gibi görüyorum. Basınımız burada, tüm kadrolarıyla meclisimiz burada, çalışma arkadaşlarım burada. Bir aile toplantısı gerçekleştiriyoruz diyebilirim. Bu samimi ve has dairede konuşamayacağımız da hiçbir şey yok. Burada format olarak şunu ifade edeyim öncesinde. Çalışma arkadaşlarımız sunumlarını yapacaklar. Tabii bir miktar küçük bir gecikmeyle ilerliyoruz ama bunları hızlı hızlı inşallah zamanda daha efektif kullanarak zamanında bitirmeye çalışacağız. Şimdi format itibariyle arkadaşlarımız anlatacaklar, sunumlarını verilen sürelerde bahsedecekler. Nihayet itibariyle en sonunda da değerlendirmesini gerçekleştireceğiz. Sorularımız varsa ki mutlaka olmalıdır ve kıymetlidir. Bunları da muhatapları olarak bizler ilgilileri cevaplamaya çalışacağız. Tabii şunu ifade etmek isterim. Zaman çok hızlı geçiyor. 2019 yılının Mart ayında başladığımız süreç neredeyse 3 yıl olacak. Önümüzdeki Mart ayı itibariyle ve aramızda olmayanlar var. Ben rahmetle anmak istiyorum Ahmet Kara hocamızı, meclis üyemiz, hep birlikte çalıştığımız. Yine çalışma arkadaşlarım içerisinde Bülent İhsan Özkal abimizi, Yahya Aşkın Beyefendi, Fatih Çeltik ve İsmail Yakut arkadaşlarımızla rahmetle, minnetle anıyorum. Bunu söylerken de şöyle söylüyorum. Yani hayat gerçekten çok kısa, ömür çok kısa, ömür dediğiniz şey. Onun için biz önce tabii ki çok çalışmalıyız, çok koşmalıyız ama hayatı da anlayarak daha doğru bir şekilde, insani bir şekilde, değerlerimize sahip çıkarak, birbirimize sarılarak, yardımlaşarak inşallah bu hayatı daha güzel bir şekilde icra etmeye devam edeceğiz. Tabii 2019 yılı itibariyle başlattığımız çalışmalarda şu an itibariyle 34 proje tamamlandı. 94 beyanımız vardı. Kısa kısa bilgiler aktarmak isterim. 49 proje devam ediyor. 11 tane de henüz başlanmayan çalışma var. Tabii bunlarla ilgili önümüzdeki kalan 2 yıl içerisinde de Allah nasip ederse bunları tamamlayacağız. Yine burada arkadaşlarımız sunumları içerisinde 2021 yılına ait yaptıklarını, sonrasında da 2022 yılının içerisinden de önem arz eden, belki her birini detay detay sayamayabilirler ama önem arz eden konuları bahsedecekler. Burada Büyükşehir Belediye'miz eliyle yapılan çalışmalar var. Başta içme suyu hatlarının yenilenmesi gibi, kanalizasyon çalışmaları gibi, beraberinde yol, ana yol alterlerinin asfaltlanması, yapılması gibi, işte üst yapı elemanlarının tamamlanması gibi.
Beraberinde yine köylerimizde işte depolar, foseptikler, kanalizasyon hatları gibi pek çok çalışma devam ediyor. Ben bu vesileyle kıymetli başkanıma da huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Nihayet itibariyle büyükşehir belediyeleri, ilçe belediyeleri bir ve beraber çalışarak şehirlerin ihtiyaçlarını ve eksiklerini karşılıyorlar. Emeği olan herkese çok teşekkür ediyorum. Çalışmamızın, toplantımızın da hayırlara vesile olmasını diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.
Artmasın dedik. Burada yine ekipler gelene kadar kendi imkanlarımızla sorunu çözmeye çalıştık.
Programımızın gerçekleşmesinde büyük emeği olan başta Sayın Belediye Başkanımız, Başkan Yardımcılarımız, belediye meclis üyelerimiz ve